Üçel'den selam arkadaşlar. Aracımız Hyundai i yirmi iki bin yirmi üç model sıfır kilometre. Aracımızın L P G dönüşümünü gerçekleştirdik. B R C Dual Jet sistemini uyguladık. sekiz enjektörlü bir araba bu. Yani sekiz tane benzin enjektörü var. Bu noktada B R C Dual Jet'in yazılımı bu aracın, e, sistemine gayet güzel uyum sağlıyor. Rail enjektörler motorun üst kısmında, Genius bin iki yüz milibarlık regülatörde motorun hemen ön göğsün arka tarafına konumlandırılmış vaziyette. Arada da her zaman olduğu gibi map sensörü ve filtre geliyor. Montaj işçiliğine baktığımız zaman gayet güzel bir çalışma gerçekleştirmiş ustalarımız. Müşterimiz yollarda bu sistem sayesinde yüzde kırk beş yakıt tasarrufuyla seyir halinde olacak. Şöyle bir iç kısma dönüp baktığımız zaman burada da L P G tuşumuzu görüyoruz. Direksiyonun hemen sol tarafına konumlandırılmış vaziyette. Dolum ağzımız buraya olmuyor maalesef. Bu noktada alt kısma yerleştirdik onu. Bu noktadan L P G dolumu sağlanacak. Şöyle bir bagajdaki tanka baktığımız zamansa evet, kırk iki litrelik L P G tankımız da bu noktada bulunuyor. Daha büyük tank yerleştirilebilir mi? Yerleştirilebilir ama bu sefer de bu kısım bombeli olacaktır. Biraz bir tık yükselecektir ama silindir tank yerine simit tank konulduğu için bu tolere edilebilir bir seçenek olabilir. Müşterilerimizin bilgisine bunu da sunalım. Hyundai i yirmi iki bin yirmi üç model bir dört atmosferik sekiz enjektörlü aracımız için B R C Dual Jet sisteminin uygulamasını bu şekilde gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Siz de aracınız için uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz.